Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Baylap. Doktor Ali Rıza Bahadır'dan mezun oldum. Dil bölümündeydim. Şu anda Necmettin Erbakan Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 1. sınıf öğrencisiyim. TYT'den 45, YDT'den 71 net yaptım. Sıralamada ise ilk 12.000'deydim. Hiç dershaneye gitmedim. Yalnızca okul kurslarına gelerek kazandım. Hocalarımızın desteği, yardımı burada çok çok etkili oldu benim için. Dil açısından hocalarımızın kaynağı oldukça fazlaydı ve biz bu kaynaklardan kolayca yararlanabiliyorduk. Aynı zamanda hocalarımız her daim bize karşı çok çok ilgililerdi. Motivasyonumuzu her daim yüksek tutuyorlardı sağ olsunlar. Böyle umarım hayırlısı olur sizin için ve istediğiniz yerlere gelirsiniz.
Merhaba, ben Güllü. Gazi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümündeyim. Hocalarımızın emeği ve azmiyle biz çok şey başardık. Siz de hedefinizden eminseniz elde edeceğinize inanıyorum. Herkese başarılar.
Selam, benim adım Seda. Necmettin Erbakan Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Lisemizde birçok liseye oranla oldukça büyük bir dil kütüphanemiz var ki bu noktada en önemli şeylerden biri doğru ve yeterli kaynağa ulaşabilmek. Rehberlerinizin bilgi ve tecrübeleriyle, tabii ki sizin de istikrarlı çalışmanızla bu bölümde oldukça başarılı yerlere gelebileceğinizi düşünüyorum. O yüzden herkese bol şans ve başarılar.